Bazı isimler perdede parlar, bazıları ise hayatın ta kendisinde efsane olur. Perran Kutman her ikisini de başaran nadir insanlardan biri. 1949'da İstanbul Aksaray'da doğdu. Babası Rıdvan Kanat, Milli Eğitim Basım Evi müdürüydü. Annesi Sabriye Kanat, İETT muhasebesinde çalışmış, aynı zamanda kadınlara yönelik bir dergi çıkarmış aydın bir kadındı. Perran tek çocuklarıydı. 8 yaşında anne babası ayrıldı. Babaannesinin yanında büyüdü. İstanbul Belediye Konservatuvarı'nda sahneye adım attı ama asıl çıkışını sinemada yaptı. Köyden İndim Şehre, Salak Milyoner, Hababam Sınıfı, Gırgıriye gibi filmlerle çok sevildi. İlk evliliğini kendisinden 18 yaş büyük tiyatro oyuncusu Hüseyin Kutman'la yaptı. Ancak 7 yıl sonra yolları ayrıldı. 1980 yılında ikinci evliliğini müzisyen Koral Sarıtaş'la yaptı. Yıllarca tiyatrodan sinemaya büyük emekler verdi ve o emeklerin sonunda milyonlar onu Perihan Abla olarak sahiplendi. Dizi çekimlerinde ölümle burun buruna geldi. Poyrazköy açıklarında iki tekne arasından geçerken suya düştü, ters akıntı onu aniden teknenin altına çekti. O an rol arkadaşı Ercan Yazgan tereddütsüz denize atladı ve hayatını kurtardı. Ama asıl büyüklüğünü sahnelerin arkasında gösterdi. Ümraniye'de tüm zorluklara rağmen kendi imkanlarıyla Perran Kutman Sarıtaş İlköğretim Okulu'nu yaptırdı. Çünkü o sadece bir oyuncu değil, geleceğe ve eğitime inanan bir sanatçıydı. 2003'te Afet Hoca rolüyle yeni kuşaklara da kendini sevdirmeyi başardı. Perran Kutman bugün 76 yaşında ve hayatıyla, sanatıyla hala ilham veren nadir isimlerden biri.